Coşkun Bey, korona günlerinden iş yeriniz nasıl etkilendi?
Evet, merhabalar öncelikle. Hani Hamburg'daki hemen hemen tüm iş yerleri gibi e, bizim iş yeri de bundan olumsuz bir şekilde etkilendi. Zaten e, o yasak çıkar çıkmaz ilk etkilenen e, iş yerlerinden bir tanesi de bizdik. Yani bize gelen e, şey üzere, uygulama üzere iş yerini kapatmak zorunda kaldık ve yaklaşık e, herhalde on altı Mart gibiydi değil mi? O tarihten itibaren iş yerimiz aralıksız olarak kapanmış durumda.
Peki bu süreçten sonra devlet e, bir takım ekonomik paketler açıkladı. Siz herhangi bir yardım aldınız mı?
Evet, e, biliyorsunuz birincisi Soforthilfe adı altında Federal e, Maliye Bakanlığı'nın ve Hamburg'un katkısıyla beraber bir yardım e, paketi söz konusuydu. Biz de iş yerimizin büyüklüğü oranında o paketten biz de yararlandık. E, tabii yararlandık derken bizim gibi yani orta ölçekli iş yerlerinde bunlar e, fazla da bile kayda değer rakamlar değil. Yani önemli olan bizim iş yerimizin sürekliliğiydi tabii.
Peki şu an e, geçmişte iş yerinizde ne kadar insan çalışıyordu? Bu krizden nasıl onlar etkilendi?
E, bizim iş yerimizde ona yakın, bunların bir kısmı tabii part-time dediğimiz e, tam gün değil, e, ara ara çalışan eleman olmak üzere on civarında e, personelimiz vardı. Bunların şimdi tamamen hepsi şeyde, kısa devre dediğimiz Kurzarbeit e, çalışma statüsündeler.
Peki bu krizi nasıl, e, geleceğini nasıl görüyorsunuz? Tekrar işe geri dönme süreci sizi de etkileyecek hamam olarak.
Muhakkak yani şu an peyderpey bir açılım söz konusu. Halen e, ne zaman tam nihai anlamda normalleşme dediğimiz olayın gerçekleşeceği konusunda herhangi elimizde bir veri yok. Yani benim öngörülerim bu işin e, Haziran ortası veya sonuna tekabül edebileceği e, kanaatim var. Çünkü siyaset bu konuda bence cesur davranmıyor. E, tamam bu pandeminin çıkmasıyla beraber yoğun önlemler alınması, işte evde kalma, işte mesafe koymak, hijyenik bir takım önlemlerin alınması doğruluğun yanı sıra artık geldiğimiz noktada bunun büyük oranda önlendiği görünüyor. Yani tehlikenin e, halen var olmasına rağmen ama büyük oranda önlenmiş gözüküyor. Fakat burada e, neticede siyasilerin bir karar vermesi gerekiyor. Yani bu işin artık bittiği, hayatın normalleşmesi konusunda. Fakat nedense Almanya'da herkes bu işin daha da e, yani eve kapanma konusunda veya normalleşme olmaması konusunda siyasiler sanki bir yarış içerisinde, başta Bayern e, Eyalet Başbakanı Söder olmak üzere e, sanki birbirleriyle daha sert önlem alma konusunda bir yarış içerisindeler. Yani bence Doğru bir yaklaşım değil, tam tersine artık bir normalleşmenin söz konusu olması gerekiyor. Kaldı ki bu konuda cesur adım atan Avrupa ülkeleri var. Hollanda gibi, İsviçre gibi, e, pardon İsveç gibi. E, orada insanlar daha çok riziko gruplarını e, evde tutup diğer e, normal sağlıklı insanların normal hayatta yer almaları konusunda bir e, yaptırım içerisine girdiler ki ben de başından beri benim savunduğum şey de sistemde bu.
Bu pandemi krizini e, Türkiye ve Almanya özelinde değerlendirecek olursak veya karşılaştıracak olursak e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha, şimdi bunu değerlendirirken her iki ülkenin de sağlık koşulları, mentalitesi ve ekonomik koşullarıyla değerlendirmek gerekiyor. Şimdi Almanya bu olay çıkar çıkmaz hemen bir an önce e, evde kalma, e, iş yerlerinin kapanması, hayatı büyük oranda durdurması söz konusu oldu ve buna bağlı olarak da devletin bu koşullarda nasıl yardımlarda bulunacağını açıkladı. Somut olarak gerek Başbakan nezdinde, gerek Maliye Bakanı, gerek Ekonomi Bakanları özellikle bu işten etkilenen kesimi gerek sıradan bireyler olarak gerek iş yerleri olarak nasıl mali olarak desteklediklerini bildirdiler ve uygulamalara geçtiler. Ve halk da buna büyük oranda uyum sağladı başlangıç itibariyle. Ee, ve pek fazla bir sıkıntı yaşanmadı. Ee, Türkiye biraz daha gecikmeli bu e, izolasyon olayını, e, eve, evde kal e, kampanyasını geç başlattı. Hatta bu konuda biliyorsunuz tepkiler de aldı. Özellikle bu hacdan gelenler, e, onların e, izolasyonu e, ve buna bağlı olarak alınacak önlemler konusunda bayağı bir ciddi gecikmeler oldu ve sürece geç başladı Almanya'ya oranla. Halbuki coğrafi olarak birbirine yakın olması ve en iletken toplum, yani şey anlamda, iletişim anlamında olmasına rağmen, çünkü Avrupa'dan insan, bir sürü insan Türkiye'ye gidip gelmekte ve tersine de buraya gelen insanlar olması dolayısıyla, yani eğer bu olay varsayım olarak gerçekse ve bunun bulaşıcı niteliği ciddi anlamda söz konusuysa Türkiye'nin de Almanya ile eş zamanlı bir önlem alması gerekirdi. Ve neticede Türkiye'de gelen bir takım tepkilerden sonra önlemler aldı ve uygulamakta. Tabii e, buradaki uygulama e, bence biraz e, toplumda infial yaratacak şekilde oldu. İlk biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı, yasağı iki saat kala açıklandı. Müthiş bir e, insan e, şeyi oldu. Sokağa çıkıp yağmalama şeklinde neredeyse varacak e, alışverişler söz konusu oldu. Ki e, bu olayın bulaşıcılığını önleme açısından bence kontraproduktif. Yani Doğru olmayan bir yöntem uygulandı. Daha önce bildirilerek, zaman, süre tanınarak bu süre insanlara bildirilmiş olsaydı, sokağa çıkma yasağı, insanlar bir takım ihtiyaçlarını daha rahat bir şekilde karşılayabileceklerdi. İkinci konu, insanlara mali destek konusu bence e, düzgün şekilde işlemiyor takip ettiğimiz kadarıyla. E, tatmin edici derecede değil. Yani yapılacak olan e, ekonomik destekler iş yerleri bazında bence tatmin edici düzeyde değil. Diğer konuda e, izlediğimiz maske konusu. E, Almanya ile biraz da mukayese etmek gerekirse Türkiye bunu biliyorsunuz e, kademeli olarak şey yaptı. Önce herkese verileceğini, eczanelerden alacağını, satın alınacağını şey yaptı. Sonra belediyelerle bir takım aralarında bir rekabet oluşunca bunun ücretsiz verileceği konusunda ama nereden nasıl alınacağı konusunda ciddi bir takım şeyler yaşandı, gitgeller yaşandı. Ve halen bugün sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla maskeye ulaşmamış şeyler var. Yani öz itibariyle maske ücretsiz verme konusu bence olumlu bir yaklaşım Türkiye açısından ki Almanya bu işi bence halen beceremedi. Yani olumluluk açısından, Türkiye açısından değerlendirecek olursak maske konusunda Türkiye bir adım ileride genel olarak e, bakacak olursak. Almanya'da bu maske yasağı e, ulaşım alanları ve alışveriş yerlerinde geçerli olmak üzere şu an uygulanmakta ki daha bu geçtiğimiz pazartesinden itibaren bu geçerli oldu. Bence bu konuda da Almanya'nın bence ciddi zaafları var. E, ve o da e, bu olayın veya maskenin ciddiyeti veya ciddiyetsizliği konusunda toplumda kuşku yaratmakta. Almanya'da örnek olarak gösterecek olduğumuz Saarland eyaleti var. Bu maske zorunluluğunun e, ortaya konmasıyla beraber Saarland eyaleti içerisinde ikamet eden bütün vatandaşlara ücretsiz maske verilmesi eyalet hükümeti tarafından kararlaştırıldı. Bence örnek bir davranış. Bunun bence Almanya genelinde yapılması gerekiyordu. Almanya'nın buna maddi olarak bence haydi haydi gücü var. O kadar e, yedi yüz elli milyar e, euroluk bir e, yardım fonu e, bütçesi ayıran bir devlet bunu da bence basit bir şekilde çözebilirdi. Bu e, vatandaşlar tarafından hoş karşılanmadı. Yani benim açımdan, yani Türkiye, Almanya açısından mukayese maske konusunda bence Türkiye bir adım ileride diyebiliriz.
Peki şöyle de siz de bahsettiniz. Türkiye'de e, sokağa çıkma yasağı alındığı zaman son, son iki saat kala alındı. Bundan sonra bir hükümet krizi yaşandı. Küçük çaplı olsa da. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu istifa etti. Daha sonradan çok fazla tepki geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşüldü. İstifası geri çekildi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani buna özet olarak bence danışıklı dövüşten başka diyeceğim bir şey yok. Tabii bu olayın bir siyasi sorumlusu olması gerekiyordu. Aslında bence direktifi veren Sayın Cumhurbaşkanı'ydı. Yani onun zaten e, direktifiyle bu olay gerçekleşti. Ama burada e, Eleştiri oklarının e, Cumhurbaşkanı'na gelmemesini önleme, ön alma konusunda e, sorumluluğu İçişleri Bakanı aldı ve daha sonra da Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla beraber istifası kabul edilmeyip e, yola devam dediler ve bence e, kısa süren bir tiyatro oyunundan başka bir şey değil.
Bu pandemi döneminde özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin bir hükümetten bir adım oldu, önde olduğunu gördük. Onların uygulamalarını hükümet daha sonra uygulamaya koydu. Hatta onlara yasak koydu. Yardım toplayamadılar, ekmek dağıtamadılar. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla bunları tabii sosyal medyada yazıyoruz, tartışıyoruz, gözlemliyoruz. Yani akıl alacak bir durum değil. Yani ben zaman zaman şey dedim ya, bu konuda burada da söylemekten bir imtina duymam. Yani bir ülke, bir yabancı ülke, yani işgal güçleri tarafından işgal edilse ancak böylesi bir şey yaşayabilir. Yani yapılan yaptırımları ben artık öyle yorumluyorum. Yani neticede o da bir kamu kuruluşu, o da seçilmiş yerel bir belediye vatandaşına hizmet götürüyor. Ne yapıyor? Ekmek götürüyor, ne yapıyor? İhtiyaç duyan insanlara erzak veriyor vesaire. Veya paralar toplayıp bunun e, bu şekilde finansmanını sağlayıp insanlara bunu ulaştırıyor. Yani bunu bu şekilde engellemek bence akıl alacak bir şey değil. Dünyada bu konuda mantıklı düşünen hiçbir insan da bunu olumlu görmedi diye düşünüyorum.